Herkese merhaba. Bugün Kuzucuk'la beraber oyunlar oynayacağız. Başlıyoruz.
<laughs> Yaşasın!
Aynı renkleri bulma oyunu.
Hadi oynayalım.
Mavi çiçekleri mavi sepete dolduralım. Sarı çiçekleri sarı sepete dolduralım. Hadi başlayalım.
Yaşasın!
Yine aynı renktekileri aynı sepetlere dolduruyoruz. Hadi başlayalım. Önce sarı renk.
Yaşasın! Yaşasın! Hadi oynayalım.
Şimdi kırmızı. Şimdi de mavi. Şimdi yeşil mantarları yeşil sepete, sarı çiçekleri sarı sepete. Önce yeşil mantarlar. Şimdi sarı çiçekler. Şimdi kırmızılar kırmızı eve, maviler mavi eve, sarılar sarı eve. Hadi bakalım.
Yaşasın!
Önce kırmızı.
Yaşasın!
Gel bakalım civciv.
Hadi oynayalım.
Bu kırmızı atı da alalım. Şimdi sıra mavide. Mavi at. Mavi civciv. Ve şimdi sarıda. Kuzucuk neredesin? Şimdi maviler mavi sepete, yeşiller yeşil sepete. Hadi bakalım.
Yaşasın. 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 Hadi oynayalım.
Şimdi eşyaları toplayacağız. Turuncular turuncu alet çantasına, yeşiller yeşil alet çantasına, maviler mavi alet çantasına. Hadi başlayalım. Önce turuncu. Şimdi yeşil. Ve şimdi de mavi. Evet. Şimdi sarımsakları gördünüz mü? Bazıları mavi, bazıları kırmızı. Önce kırmızı sarımsakları toplayalım. Kırmızı sarımsaklar kırmızı sepete, mavi sarımsaklar mavi sepete.
Yaşasın. Yaşasın. Hadi oynayalım.
Şimdi mavi sarımsakları toplayalım.
Yaşasın!
Sevindin mi kuzucuk? Biber çıktı burada. Şimdi bakın 3 tane renk var. Yeşil biberleri yeşil sepete koyalım. Turuncu biberleri turuncu sepete koyalım. Ve mor biberleri mor sepete koyalım. Hadi başlayalım. Önce yeşil biberler. Şimdi turuncu biberler. Ve mor biberler.
Yaşasın! Yaşasın! Hadi oynayalım.
Bakın yine 2 tane sepet çıktı. Baştaki turuncu sepet, yanındaki ise yeşil sepet. Önce turuncu sepete dolduralım. Turuncu biberleri alalım ve sepete koyalım. Bir tane de turuncu karpuz varmış. Şimdi şu karpuzları yeşil sepete koyalım. Ve son. Şimdi hayvanları evlerine götüreceğiz. Mavi hayvanları mavi eve, kırmızı hayvanları kırmızı eve, sarı hayvanları sarı eve. Değil mi kuzucuk? Hadi başlayalım. Önce mavi hayvanlar. Gel bakalım tilki.
Yaşasın!
Şimdi kırmızı hayvanları.
Yaşasın!
Hadi at. Gel bakalım at.
Hadi oynayalım.
Şimdi sırada sarı. Yine 3 sepet çıktı. Önce mavi sepet. Mavi sepete mavileri, yeşil sepete yeşilleri, turuncu sepete turuncuları. Hadi başlayalım. Önce mavi sepet.
Şimdi yeşil sepet. Ve son olarak turuncu sepet.
Yaşasın! Yaşasın!
Vay kuzucuk. Şimdi iki tane renk var. Birisi kırmızı, birisi mavi. Önce kırmızı alet çantasına kırmızıları yerleştirelim. Şimdi mavi alet çantasına mavileri yerleştirelim.
Yaşasın!
Kuzucukla ilk oyunumuzun sonuna geldik.
Yaşasın!
Videolarımızın devamı için abone olmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın.
Yaşasın! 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 <laughs>